E, Sable'ın ismi böyle şey şu an. ORAMA KOMA BURAMA KO.
ORAMA KOMA BURAMA KO.
<laughs> Böyle
Ne kadar çok yeni kartı geliyor Tıstıkı.
yine Sable'ın yanına gitmem lazım.
Tıstıkı.
Sable. Ani de param var. ORAMA KOMA BURAMA KO.
Çantası.
Ben bir an şey takacaksın sandım ga. Neydi o?
Aa yok, McDonald'dan yok ya maalesef bizde değil.
Tek.
Ne oldu? <laughs> Korktum.
Geldi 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 geldi.
Ha gelmiş gelmiş gelmiş.
Geldi.
Kaçın kaçın.
Tamam, ben Jen'e geri gidiyorum. Yıkımı var bu arada.
Hı hı.
Set edit.
Wow. Aa o buranın içerisinde kim jen yapıyor? ORAMA koram, koma burama koy yapıyormuş.
Ya ben bu jeni bitiririm Allah'ın izniyle. Bu yüzden bana emanet değil. Verilen can geri çevrilmez. Can candir, can anamdır.
<chuckles> Senin olduğun yere ışınlanacak.
Ya da can babamdı. Allah'ın izniyle o ceni bitirdim. Verdiğim sözü tuttum.
Ya kanka bırak artık la beni. Oha o nasıl bir geliş? Sena görmen lazım. Ya çek paleti ne zaman gitti? İmdat.
Biraz sen orada istirahat et.
Oo.
Sana geleceğiz. Michaela'nın o sesi duymaması şey böyle ütopik bir şeydi gerçekten.
<laughs>
Yani ekstrem bir e, drama queenlik sezdim.
Hmm. <chuckles>
Şimdi seni nereye koyacağım biliyor musun? Gel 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 gel.
Burada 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 buraya burama.
Biraz daha gel, biraz daha gel, biraz daha gel. Ayak izimiz hala gözüküyordur. Ge- geliyor.
Sena geliyor ki görmüş. Geliyor ki görmüş. Geliyor ki.
Tünellersen adam değilsin. Adam değilsin.
Sana yakın yerde düşecek. <chuckles>
Arama arama.
What the fuck? Ne yapmayı düşünüyorsun elindeki medkit'le? <laughs>
Ee, seyir halindeyim.
Ee, bu toz duman oluyor ya attıktan sonra onun eklentisine girmiş. Sena hayır geri gel.
Oo. Seni burada farmlayayım mı?
Neden ben?
<clears throat>
Ananı da yiyeyim.
Ha dur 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 dur. İyi fikir değildi, iyi fikir değildi, iyi fikir değildi, iyi fikir değildi.
Sena balta var amına.
Anlaşıldı hocam.
Değildi, iyi fikir değildi, iyi fikir değildi. Ee,
Baltanın geri gelmesi mantıklı mıydı bilmiyorum.
Elif gel, gir içeri. Çabuk gir.
Ah! Aynen. Lütfen, lütfen. Hayır, hayır. Sable. Yardım et.
Orama koma burama ko.
Yardım et. Da. Ha bıraktı. Jen kalmış ya.
O, o nasıl bir de ani depar lan?
I need a parlor sable mı? Come here.
Ya da Sable mı? <chuckles>
Hey, come here.
Katil alışmışsın. Kan izini takip et. Bence buradan ayrıl.
Oo.
Ha, bitkinlik veriyor. Nice. Nice. Çok iyiydi sen ha. Balta.
O neydi? <coughs>
Tamam, diğerinde. Direkt jene geçelim ya.
Bir haberdeyim. İyileştir. De bir şey diyeyim, daha demin baltayı pencereden mi attı o?
Evet evet evet.
Ya bakmayayım belki atamaz diye düşündüm ama.
Bir de nasıl o kadar. <chuckles>
Ya gelsin ya. Yalandan chase işte.
Burada iyi oyalanır. Bırakıyor. Seni beğendi mi acaba?
Beni sevmedi kanka. Of gel artık be.
Gelişi.
Adam campliyor ki.
Aynen.
Alacağım ki oğlum bunu.
Bence hit alabilirsin. Mikaela da orada. Hit atacak. Oy. Mikaela campliyor.
Amına koyayım. Hızlan hızlan.
Benzinlikteler. Aslında şu an Mikaela'nın en yardım edebileceği şekil jen yapmak. Sen zaten onun yanındasın yani. O da koşuyor mesela arkamızdan.
Nerede cam var ki? Ben de bir cana otursam.
Sağında.
Aa, o öldü bu arada.
Baksana arkandan sesi geliyor. Arkadaşı mı acaba, anlamadım ki.
Ya dur artık. Dur. Gelirse bırakırım ha. Umurumda da değil.
Oha.
Ay.